Emeksiz Caddesi'nin alt ucundayım. İsmet Paşa Caddesi, pardon, İnönü Caddesi. İsmet Paşa Caddesi daha yukarıda. Paşa Köşkü'nden Çırmıktı'ya giden yolda. Biraz ileri gidersem Kapalı Çarşı. Onun karşısında ne vardı? Merkez Postanesi yok. İş Bankası yok. Ziraat Bankası yok. Valilik binası yok. O işte yenisi yapılıyor onun. Şöyle döneyim. Buradan aşağısı Turgut Temelli Caddesi. Ta Çarmuzu Kaynarca'ya kadar uzanıyor. Evet, hemen şu solda şu molozlar görünüyor. 80 yıllık Kız Enstitüsü, yani Kız Meslek Lisesi vardı. O da artık yok. Şöyle dönersem istasyona gidiliyor. Evet. Burada Emeksiz Caddesi. Şurada caddenin tabelası vardı ama amca gelip kondurmuş kulübesini. Görünmüyor.
Saat değil oğlum, de ki bana araba çarptı, bugün gelemiyorum.
Tabelayı da kaldırmış amca. Arkasına kalmıştır dedim ama yok. Şöyle dönersem Antepli Sokak, yani Derme İlkokulu'nun olduğu yer. Orada boş. Sadece tarihi kapısı var. Taş kapı. Onu ne yapacaklar? Koruyacaklar mı? Sanmıyorum. Umarım korurlar. Şu caminin adı Hamidiye Camii miydi? Aklımda kaldığı kadarıyla Hamidiye Camii.
Yanlış söylüyor olabilirim. Ay burada sarı tombiş yok muyum diyorum. Evet varmış hala ama prefabrik yapmışlar. Bina yıkılmış, ekmek 6 lira. Ama normalde 10 lira. Bu caddenin adı neydi ya? Ay hep unutuyoruz. Tabela görmeyince. Ha, Mimar Sinan Caddesi. Evet. Mimar Sinan Caddesi. Bu binada boşaltılmış bekliyor. Belki mahkemeliktir.
Sarar ayazı gül kokusu, nedir ki derdin senin? O cilve nazlı gözün diline gider bak aklım benim. Sarar ayazı gül kokusu, nedir ki derdin senin? O cilve nazlı gözün diline gider bak aklım benim. Gider bak aklım benim. Gelip de geçme gönül kapımdan, yürek bunarda açar. Deşip de girme göğüs inine, içime sevda kaçar. Gelip de geçme gönül kapımdan, yürek bunarda açar. Deşip de girme göğüs inine, içime sevda kaçar. Bir tenhada boğulur ince, içimde nergis açar. Eğilir bir gündüze canım, solumda sevda yanar. Bir tenhada boğulur ince, içimde nergis açar. Eğilir bir gündüze canım, solumda sevda yanar. Solumda sevda yanar. Gelip de geçme gönül kapımdan, yürek bunarda açar. Deşip de girme göğüs inine, içime sevda kaçar. Gelip de geçme gönül kapımdan, yürek bunarda açar. Deşip De girme göğüs inine, içime sevda kaçar. Gelip de geçme gönül kapımdan, yürek bunarda açar. Deşip de girme göğüs inine, içime sevda kaçar. Deşip de.